Avrupa'da yaşayan bir Türk olarak başarılı bir kariyer sahibisin. Birçok noktada harika başarılar elde ettin. Ancak ilişki konusunda maalesef başarılı değilsin. Ve ben eski sevgilini geri kazanmak istiyorsan şayet, ki bunu istiyorsun, sana çok özel bir şey hazırladım. Özellikle tekrar söylüyorum, Avrupa'da yaşayan bir Türksen, çünkü senin durumunu, halini, psikolojini ben çok iyi biliyorum. Çünkü ben de senin gibi uzun zaman Avrupa'da yaşayan, yani burada doğmuş, burada büyümüş bir insanım. Yani sen uzun zaman burada yaşıyor olabilirsin veya burada doğmuş da olabilirsin. Önemli değil. Eski sevgilini nasıl geri kazanacağını öğrenmek istiyorsan, senin durumuna özel çok güzel bir şey hazırladım. O da özel bir Facebook grubu. Bu grupta sadece otuz yaş ve üzeri eski sevgilisini geri kazanmak isteyen, e, Avrupa'da yaşayan, dolayısıyla bu bağlamda da kendine özel bilgi isteyen insanlara sunuyorum. Yani sana sunuyorum. Dolayısıyla şimdi bu videonun altındaki linke tıkla. Hemen o Facebook grubuna katılma için tıkla. Ben bakacağım ve onaylayacağım. Kendim onaylayacağım direkt. Ve bu şekilde de bu Facebook grubu içinde çok özel, sana özel, senin durumuna özel videoları bulabileceksin. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü ben senin gibi olan, senin gibi düşünebilen, senin perspektifini çok iyi değerlendirebilecek olan bir insan olduğumu düşünüyorum. Ve senin gibi terk edildim. Almanya'da yaşıyorum. Ve böyle bir ortamda bulunduğum ülke itibariyle, aldığım eğitim itibariyle sana çok yakınım ve dolayısıyla bir insanın senin durumunda nasıl hissettiğini ve neler yapması gerektiğini biliyorum. Çünkü ben de senin gibi terk edildim ama eski sevgilimi geri kazanabildim. Evet, şimdi bu videonun altındaki linke tıkla. Avrupa'daki Türklere özel bu Facebook grubuna sen de katıl ve eski sevgilini geri kazanmayı başar diyorum. Evet, bu videoda bunu anlatmak istedim. Görüşmek üzere. Facebook grubunda çok özel, hiçbir yerde bulamayacağın bilgiler, sana özel bilgiler, Avrupa'daki bir Türk olarak uygulaman gereken bilgiler seni bekliyor olacak. Görüşmek üzere. Ben Sinan Altıntaş.